Merhabalar sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızdayım yine tekrar Ayşegül Ergin ben. Bugün sizlere güzel bir bakımla, yani yine bir tarot açılımı, bütün kolektifin yüksek hayrına sevgiyle aldığım şifa ve rehber olması niyetiyle beraber karşınızda küs veya ayrı veya iletişimi olmayanlarla alakalı bir tarot açılımı yapmak için karşınızdayım arkadaşlar. E, iki deste seçmek istiyorum burada. E, obje olarak da burada e, ne varsa <laughs> yanında onu koyacağım açıkçası. Şimdi e, obje, obje koymaya da gerek yok açıkçası. Zaten iki deste olacağı için ben size söylerim bir ve iki diye. Şimdi arkadaşlar odaklanın. Dediğim gibi küs, iletişimi olmayan veya ayrı olanlar bu videoyu izleyebilirler. İki deste seçeceğim. Destelerimi seçiyorum. Adınıza en yüksek hayrına sevgiyle aldığım niyetle rehber olmasını ve şifa olmasını seçiyorum. Hadi bakalım. Evet, bunlar da en sevdiğim yine ismimin gülü gibi pembe gül Ayşegül'ün destesi. <laughs> İsmini bilmiyorum arkadaşlar. Soruyorsunuz bazen, şimdiden söyleyeyim. Bakalım ne durumdasınız? Küs, iletişim olmayan ve ayrılar için. Oo arkadaşlar nasıl atıyorlar, nasıl atıyorlar? Bakalım. Neden atmışlar göreceğiz şimdi. Belki de bir şeylerin bilinmesini istemiyorlardır. Ama biz tabii ki perdelerin arkasına kalan bütün sırları okuyabilmek ve rehberliğini kullanabilmek, ne yapacağımızı bilmek ümidiyle ve niyetiyle zaten bu bakımı yapacağız. İstediği kadar atsın kendini, istediği kadar kaçsın. Bir yandan bitki çayımı da içeceğim yan taraftan. Çok soft renkler olmuş. Baksanıza, fark ettim şimdi. Bej rengi, daha doğrusu inci beyazı, pembe ve yeşil. Çok tatlı. Hadi bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, evet gördüğünüz gibi zaten destelerimiz hazır. Burada gördüğünüz, şöyle söyleyeyim. Şimdi mum almak istemiyorum açıkçası arkadaşlar. Ee, bu boş olan birinci deste, deniz kabuğu olan da ikinci deste olarak seçtim, belirledim. İkinci desteği hatta buraya alayım. Daha net bir şekilde zaten birinci desteği seçenlerle burada başlarız okumaya. Hadi bakalım arkadaşlar. Buyurun okumamıza, dinleyin, odaklanın buraya. Bunları biraz daha geriye itelim. Evet, şöyle.
Hmm. Evet. Hem bakalım neler varmış, nasıl enerjiler varmış. Şimdi şuraya alsam, evet, görünüyor mu? Görünüyor arkadaşlar. Şöyle. Evet, ekranda hepsi zaten görünüyor mu, mevcut mu? Evet, şöyle şurası ve burası. Tamamdır. Şimdi birinci desteği seçen sevgili dostlarım, birinci destede bir bitiş, bir ani gelen bir yıkış, yıkılış görüyorum arkadaşlar. Bu yıkım nasıl olmuş, yıkılış nasıl olmuş? Şöyle olmuş. Ee, iç sesinizi dinlemeden, açıkçası dışarıdan gelen müdahalelerle birlikte e, kafa karışıklığı, hayatın size getirdiği e, birçok olumsuz şartlar, bunları böyle açık bir şekilde görememe, kesip atmanız, geride bırakmanız gereken olumsuz olan şeyleri, size fayda etmeyen e, yaşananları diyeyim ya da söylenen sözler de olabilir bunlar, müdahaleler de olabilir. Açıkçası geleceği düşünmeden, yarını düşünmeden, hatta bir saniyesini bile düşünmeden bir anda çat diye kesip atılmış bir şeyler ve bir anda o yüzden bitiş, e, yıkım gelmiş diye burada gördüm arkadaşlar. Şimdi e, bakın kupa ikilisi, aranızda bir e, muhtemel bir barışma olabilir arkadaşlar. Bu barışma kartı olduğu gibi aynı zamanda ruh ikizini de verir. Yani ruh ikizi veya ruhsal bir bağlantı taşıyor olabilirsiniz. Şimdi e, muhtemel bir barışma olabileceği gibi, dediğim gibi aranızda ruhsal bir sınav olduğu için zorlu bir yolculuk olabilir. Zorlu bir ilişkiyle alakalı yaşadığınız sıkıntılar olabilir. Şimdi e, öncesinde dediğim gibi bir terk, e, bir ani yıkım. Bakın para beşlisi burada. E, gerçekten bir ayrılma, gerçekten ciddi bir boşanma veya bir terk etme, maddi sıkıntıların eşliğinde kendisini e, sokakta kalmış, yani yoksun, bir şeylerden eksik hissetme ve birbiri e, yani aklınızdaki kişiyle bir arada olmadığınızda bu karardan sonra sanki dünyanız başınıza yıkılmış gibi hissetmişsiniz zaten. Bir anda bir boşluğa düşmüşsünüz arkadaşlar. Ama her ne kadar böyle bir geçmiş olsa da aranızda, ben burada çok fazlasıyla gelecek odaklı olduğunuzu, bir anda verilen kararlar ve gelen yıkımla beraber bir şok etkisi yaşadığınızı, evet, e, manevi ruhsal sınavlar da aranızda olacağı gibi çok fazla açıkçası düşünmeden kararlar verildiği için bakın kılıç dokuzlusu, e, yaklaştırayım biraz daha görün, görüyor musunuz? E, arkasında kemiren biri var. E, burada gece uykusuzlukları yaşama, depresyon, sıkıntılar, verdiği e, karardan dolayı acı çekme, gerçekten böyle azap ve gazaptan bahseder açıkçası burada durumlar. E, verilen karardan demek ki iki tarafta memnun değil ki ben neden böyle bir şey yaptım diyen. Bakın altta e, burada yırtıcı hayvanlar var. Gece uykusunda kabuslar görüyor. E, verilen bu kararlar mutlu etmemiş belli ki, e, bir şekilde geriye dönüş de sağlanmıyor. Ben pişmanım da diyemiyor muhtemelen karşı taraf ama içine atmış ve inanılmaz derecede gece uykusuzlukları, sıkıntılar, depresif haller, e, pişmanım aslında ben ne yapacağım bilmiyorum, acı çekiyorum. E, Yani burada derin bir depresyon, şizofrenik bir şekilde depresyon görüyorum arkadaşlar. Kimse verdiği karardan belli ki memnun değil. Yani kafasını, beynini kemiren sorular da kalmış olabilir. Çünkü ani bir yıkım geldiği için açıkçası e, hala kafasında kalan cevapsız sorular ve e, neden bu yaşandı diye açıkçası geleceğe dair veya bu soru işaretlerini gidermeye dair iki tarafında kafasında birçok problem veya soru kalmış olarak görünüyor burada. Şimdi evet diyor, bakın bu ilişki, bakın gelecek kartı, fortune kartı. Ee, eğer ki bu gelecek, e, yani nasıl anlatayım bunu? Bu ilişkiyi açıkçası kurtarmak istiyorsanız diyor kart burada. Ee, öncelikle odaklanmanız gereken bu ilişkide e, neler geliştirilmeli, neler yanlış yapıldı ve e, tekrardan bu olaylar yaşansaydı nasıl tepki vermemeliyiz? Nasıl bir tepki vermeliyiz konusunda e, artıyı ve eksi, yani iyi ve kötüyü ayırmanız gereken bir bilgeliğe sahip olmanız ve gerçekten tecrübe e, yaşamanız, yani buradan bir ders çıkarmanız gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Tekrardan ilişki, e, barışma zaten söylemiştim biliyorsunuz, gelecek vaat eden bir ilişki, ancak bu bahsettiğim bilgelikle ilgili bir şeylerin farkındalığı, bir şeyleri e, tekrardan yaşasaydınız neleri yapmalıydınız, neleri yapmamalıydınız konusunda kendinizle iki tarafında e, açıkçası öz eleştiri yapmasıyla beraber içsel bilgeliğini, rehberini kullandığında iki tarafta olumlu anlamda tabii ki bir anda tekrardan e, bir birleşme, tekrardan bir araya gelme, hatta bakın burada toprakla, e, topraklama, yani e, dünya kartı tamamlanma ile ilgili artık bir daha çok sapasağlam e, bir gelecek vaat ettiğini de söylüyor. Çünkü neden? Tabii ki yaşanmış onca şey, e, anladığım kadarıyla tecrübesizlikten dolayı yaşanmış, bir anda gelmiş ve çok fevri kararlarla zaten herkes birbirinin hayatından çıkmış ve üçüncü kişilerin etkisi de çok fazla var ki bakın burada Kılıç dokuzlusunda dokuz tane en azından e, sayı olarak bakmayın tabii ki. Burada çok fazla dışarıdan gelen zihinsel sözlerle ilgili müdahaleler olduğunu söylüyor. Tabii ki acıtıcı, e, bu ilişkiyi yıkıcı bir şekilde düşmansı etkilerden bahsediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bir daha e, olsa bunu yapmamalıyız dedikleri noktada farkındalık yaşarlarsa, içsel rehberini iki tarafta olumlu anlamda bilgeliğini kullanırsa tekrardan bir tamamlanma, çok sapasağlam bir geleceğe yönelik e, bir cennet yaratma, bu ilişkide gerçekten güzel günleri tekrardan oluşturma ile ilgili burada e, mesajımız var. Şunlar mesajımız arkadaşlar. Lemuria mesajı. Bakın mesela ne diyor burada? Yabancı olduğu için kartlarımı tekrardan zaten Türkçesini az önce ifade ettim size. E, İngilizcesi Creating Heaven on Earth, It's Happening. Yani diyor ki dünyada cennetini yaratacak şekilde birbirinizle tamamlanma yaşayabilirsiniz. Yeter ki az önce verdiğim e, rehberliği hayata geçirebilin diyor iki tarafa da.
İkinci kartımız rehberlik olarak diyor ki tabii ki bu ilişkinin geleceğini istiyorsan yapacağın ikinci şey your guidance is divinely guided. Yani diyor ki içsel, az önce anlattım zaten bunları Türkçesini. İçsel rehberliğini olumlu anlamda e, nelerin olup nelerin olmaması gerektiğiyle ilgili artık tecrübe sahibisin. E, bunların gözünü aç, uyanışını gerçekleştir ve farkına var diyor. İkinci mesajda birlikte olabilmeniz için. Üçüncü mesajınızda diyor ki hmm, share your voice. E, açıkçası içinizde ifade edilemeyen negatif anlamda kalan öfke ya da agresyon ya da birbirinize hani illaki ister istemez bu kadar acı var burada. İçinizde kalan öfke ve birbirinize söylemek istediğiniz, hesaplaşmak ve yüzleşmek istediğiniz, öfke ise öfkeyi kusmak istediğiniz, sevgi ise sevgiyi itiraf etmek istediğiniz durumlar neyse diyor. Bak diyor, share your voice, yani artık onu içinden çıkar, o sesi dışarıya çıkar, o cümleleri artık birbirinizle kurun ve bir yüzleşme, bir hesaplaşma gerekiyorsa bunu lütfen kabul edin diyor iki tarafa da. Çünkü hesaplaşma ve yüzleşme olmadığı sürece hiçbir belirsizlik de sona ermeyecek belli ki. Şimdi burada e, son bir kart daha çekmek istiyorum. Bütün desteleri zaten çekmiştim. E, birleşme olur mu ve sonuç, sadet ne olacak açıkçası? Bu şekilde tek bir kart çekeceğim buraya. İlave olarak bakalım. Evet, değnek kraliçesi arkadaşlar çok güzel. Bence iki tarafın birleşmesiyle ilgili çok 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 yüksek bir olasılıkla e, şansları var olarak görüyorum. Çünkü değnek kraliçesi der ki ya da e, kraliçesi kralı fark etmez. Ne istediğini bilen, kararlı, bir şeylerin farkında olan ve ne istemediğini de aslında bilen e, ve bunları hayata geçirme gücünü kendinde bulan ve kararlı insanlardan bahseder ve dolayısıyla aynı zamanda aksiyon alma ve adım atma, eyleme geçme kartı olduğu için bu ilişkinin geleceğinin olduğunu düşünüyorum açıkçası son aldığım sonuç kartıyla beraber birinci deste arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi ikinci destemizi alalım. İkinci destemiz deniz kabuğu. Evet, ikinci destemizde deniz kabuğunda ee, bakalım neler çıkmış. Onlara da bakalım. İkinci destemiz deniz kabuğu. Bize bu destede neler söylemek istiyormuş? Küs, ayrı olanlar, iletişimi olmayanlar. E, bu ilişki ya da bu iletişim bakalım nasıl bir gelecek vaat ediyor ya da gelecek vaat ediyor mu? Bir de o var tabii ki. Evet arkadaşlar, ikinci deste içinde önce bir bakayım kartlar ne anlatmak istiyormuş. Arkadaşlar ikinci destede şöyle bir şey var. Ee, geçmişiniz epey bir yoğun geçmiş. Yani şöyle söyleyeyim, bir ya da e, bir ay bile ilişki yaşamış olmaz. Burada zaten yıl veya seneyle ya da zamanla bağdaştırmıyorum. Burada enerjisel bir konu var arkadaşlar. Bir günde görüşmüş olsanız, tanışıklık ve ilişki yaşamış olsanız ya da on senede ilişki yaşamış olsanız burada evveliyatınızın açıkçası gerçekten çok dolu dolu geçtiğini ve çok fazla emek olduğunu, özellikle birbirinizle ilgili çok yoğun bir paylaşım içerisinde bulunduğunuzu gördüğüm bir kart var arkadaşlar. Ee, birçok konuda açıkçası tecrübe kazanmışsınız bu ilişkide.
Bitene kadar. Ne zaman? Tabii ki bu fark ettiğiniz, tecrübe kazandığınızı fark ettiğiniz dönem tabii ki bittikten sonrası olmuş. Bakın burada Death and Magic diyor, yani ölüm ve sihir. Diyor ki öldükten, yani bitirdikten, ölüm burada tabii ki bitişi temsil ediyor. Ayrılık yaşadıktan sonra arkadaşlar ee, bir anda fark etmişsiniz ki yani böyle bir ışık uyanmış iki tarafın da aklında bittikten sonra, ya bu ilişkiye ne kadar çok yoğun yaşadık, ne kadar çok şey aslında bize kattı, nasıl bizi olgunlaştırdı diye iki tarafta açıkçası şu anda bu enerji üzerinde yoğun diyebilirim. Bu ilişkiye en çok bitme sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar hassasiyet, duygusal hassasiyet ve sezgilerle ilgili. Belki ortada olmayan e, olumsuz şeyleri bile varmış gibi gösterip vesvese yapılarak açıkçası belki kaygı, belki yanlış anlaşılmalar, belki e, ihanet, kıskançlık veya belki aldatma ile alakalı e, burada bir vesvese yapılmış olabilir. Bakın vesvese diyorum çünkü gerçek mi? Hmm, bakalım bakalım diğer kartlara gerçekten olmuş mu bu? Evet, şöyle söyleyeyim, gerçekten olmuş. Arkadaşlar burada daha çok eril tarafın dişil tarafa hata yaptığını görüyorum ben. Tabii ki bu kolektif bakım olduğu için daha çok böyle baskın bir enerji var. İlla bunu dediğimde yo dişil yaptı bana, ben de bir erilim diye izleyenler varsa sizde de zaten bu yaşanabilir. Ama diyorum ki daha çok baskın olarak erillerin dişillere e, özellikle duygusal sadakatiyle ilgili bir sıkıntı yaşattığını görüyorum bakın. İlla üçüncü kişi girmiş demiyorum ama bu da çok e, yüksek ihtimalle olmuş olabilir. Eğer ki aranıza üçüncü kişi girenler varsa hemen onlardan bahsediyorum. Eriller daha fazla bunu yapmış. Değnek kralı çıkıyor çünkü daha fazla. Bakın imparatoriçe enerjimiz de e, burada dişillerin e, bu mağduriyeti yaşadığını gösteriyor. Daha yoğun olarak, herkes için değil. Şimdi e, eril burada yoğun olarak ne yapmış? Şöyle yapmış arkadaşlar. Kendisini güçlü hissettiği, açıkçası cazibeye ve tutkuya ve cinselliğe yenildiği, e, sırf cinsellik uğruna ve kendisini güçlü hissetmek uğruna hayatına birilerini almış olabilir. Tanışmış, görüşmüş, ihanet etmiş, aldatmış olabileceği gibi aynı zamanda belki de hiçbir şey yapmadan sadece bu sırf güç ve kendisini beslemek amacıyla ve cinsel anlamda bir e, görüşme ya da hayatına dahil ettiği bir enerji olabilir, dişil enerji olabilir. Burada daha çok çünkü e, bu sebepten bitiş geldiğini daha fazla dediğim gibi yoğun olarak görüyorum. Şimdi burada kendinizi uyanı alın. Böyle değilse de artık kendi senaryonuzda nasıl böyle bir şey, nasıl bir şey varsa onu alabilirsiniz. İkinci versiyonda arkadaşlar, e, bu ilişkide dediğim gibi e, bir taraf çok fazla alıcı, bir taraf çok fazla verici. Yani bir taraf çok fedakar, bir tarafta çok fazla sömüren, egoist bir taraf olabilir. Sürekli ver bana, ver bana, aç gözlüyüm ben gibi tavırlar, gururlu, benim lafım geçecek, biraz ben egolu bir insanım, belki narsist e, etkiler de olabilir burada.
E, sırf güç uğruna, sırf egosal çatışmalar uğruna e, bir taraf fazlasıyla ezilmiş olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bu ilişkideki korkular, kaygılar, endişeler ve alma verme dengesizliğinden, ezilmeden dolayı artık bir taraf pes etmiş olabilir ve gerçekten tükenmiş olabilir. Tükenmişlik sendromu görüyorum daha fazla çünkü burada. İkinci versiyon bu da. E, ne olmuş? E, ne olmuş? Tabii ki şöyle olmuş. Şimdi bu ilişkide bir denge olması gerekiyormuş. Tabii ki hayat zaten dengeyle, e, dengeden ibarettir. Yani hayatın aslında sistemi bu. Sistem bu şekilde işliyor arkadaşlar. Öyle ya da böyle her şey dengeye bir gün gelir. Teraziye dengelenir. Şimdi burada dediğim gibi baskın olan ve sömüren taraf her kimse, bu ilişkide ezilen taraf bir süre sonra demiş ki artık yeter. Yani yeter, ben daha fazla bu sömürüye dayanamayacağım. Ee, ben içimdeki kendi gücümü, kendi kıymetimi, kendi maddi manevi bolluk bereket enerjimi kendimi beslemeye artık daha fazla zaman ayırmak istiyorum. Bu şekilde ani burada da sert bir bitiş gelmiş olabilir. Evet, bunun yaşanmasının sebebi ezilen tarafın kendisini fark etmesi, kendi gücünü fark etmesi açıkçası. Daha sömürülmeye artık kendisini kapatarak bir dakika ya ben nasıl bir şey yaşıyorum, ben önce bir kendimi fark etmeliyim dediği bir sınavdan geçmiş açıkçası. Ezen taraf da demiş ki hayatta sürekli almakla demek ki olmuyormuş, ben baş aşağı geldim. Şu anda evet bana zafer gibi görünen şey aslında benim kaybımla, bu ilişkiyi kaybederek benim karşıma mecburen e, bu durumda e, aynalama yaptı ve ben fark ettim ki aşırı ego, aşırı benlik, bakın değnek kralı, sürekli ben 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 narsizmi var burada. E, sürekli ben kazanmaya odaklandığım ve egoya odaklandığım için açıkçası bak ne oldu? Gitti hayatımdan. Kaldım mı ortada yapayalnız dımdızlak? Evet kaldım. E mutlu muyum? Değilim. E, o zaman haklı olmak, egomu şişirmek, narsizmi çalıştırmak, sürekli alma enerjisinde kalmak demek ki e, fayda sağlamıyormuş. Çünkü ben kaybettim mi? Evet, sonuç olarak kaybettim dediği bir farkındalık yaratmış açıkçası. Bir dengeye gelmiş şu anda konu böyle diyor. Peki bu ilişkinin geleceği var mı? Varsa nasıl bakalım öneriler gelmiş? Buradaki rehberlikler neler diye bakalım. Evet, ne demiş? Evet. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki e, benlik problemi var. Kendi kendini kabullenme problemi var bu ilişkide. Yani bu ilişkide merkezler şaşmış arkadaşlar. Bir kişi başkası, diğer kişiyi, karşısındaki kişiyi zaten muhtemelen egoist olan kişiyi kendi merkezine almış. Dolayısıyla kendisini silmiş, unutmuş. Yani bildiğiniz loser, kayıp bir insan olmuş burada. Tabii ki e, hani dedim ya aşırı verici olan taraf, fedakar olan taraftan bahsediyorum. Dolayısıyla bu kişinin kendisini bakın özünü bulması için içindeki ışık işçiliğini açığa çıkarmak ve kendini merkezine koyması için bu yaşanmış diyor. Tabii ki kendi kendini kabul edip de bu ilişki dengeye gelirse eğer, bu farkındalık gerçekten eğer yaşanıyorsa iki taraflı da, Bu ilişkinin olması muhtemel olabilir diyor. Bakalım üç kartı da okuyalım, ondan sonra son kartla beraber söyleyeceğiz bunu. İkinci kart diyor ki just say yes, evet diyor. Yani yüksek ihtimalle burada bir e, yaşananlardan dolayı hayata karşı küskünlük olmuş olabilir. İki tarafta da olabilir. Çünkü nihayetinde bir dengesizlik vardı ve bir anda pat diye bitti. Neden? Bitiş ve sihir demiştim az önce. Bitmiş ama iki tarafa da çok farkındalık getirmiş ve çok şey katmış ama anlayana. Evet ne demektir? Hayatın olumlu tarafından bakabilmek ve bir şeyleri kabullenmek demek. Yani koşulsuz bir şekilde teslimiyetle kabule geçmek demek. Bir şeyleri fark etmek, dönüştürmek demektir arkadaşlar. Güzel. Bakalım üçüncü mesajımız neymiş? Rehberlik mesajımız neymiş? Üçüncü mesajda da You are not alone. Ancient ancestors stand beside you. Bak diyor ki hayatta yalnız değilsin. Kendini yalnız hissettiğin durumlar, dakikalar olabilir. Bu iki tarafta birbirinden ayrıldıktan sonra özellikle o çok verici taraf kendisini çok yalnız ve çok kayıp bir insan. Yani hayatta gerçekten böyle sıfırlanmış bir şekilde hissetmiş kendine. Yüksek ihtimalle bakın burada you are not alone diyor. Yani yalnız değilsin diyor. Yükselmiş rehberler, e, yükselmiş üstadlar, işte melekler veya rehberler veya dualar veya inancınız hangi boyuttaysa bak diyor biz senin arkasındayız. Biz senin arkandayız. Ve e, atalarından gelen enerjiler e, çok yüksek frekanslı enerjiler var diyor. Sadece atalarını tekrardan gururla an, onur et ve senin yanında olduğumuzu bil. Yalnız olduğunu düşünme diyen bir uyarı geldi burada. E, evet, koruyucular tarafından açıkçası. Koruyucu diyebilirim hepsine. Çünkü hepsi koruyucu niteliğinde zaten yükselmiş frekans ve enerjiler olarak burada karşınıza çıktı. Bunlara yapıldığı takdirde bakalım ilişki soruyoruz son kartla beraber de anlıyoruz ve kapatıyoruz. Bakalım bunlar yapıldığı takdirde bu ilişkinin bir şansı olur mu? Bir kere daha karalım. Evet. Çektik arkadaşlar. Wow! Kupa onlusu arkadaşlar muhteşem. Bakın mutlu aile tablosu, birleşme, mutluluk, bir araya gelme, yuvayı kurma. İki tarafında birbirini sevmesi ve tamamlanması. Yani bir tamamlanma, bir bütünlenme olacak ama nasıl biliyor musunuz? Alma verme dengesi tam bir şekilde. Tabii ki bunu başarabilenlerde yüksek ihtimalle bir birleşme burada mevcut, e, mevcut diyor. Kupa onlusu kartı. Kupa onlusu aşkla birleşme ve dengeli bir şekilde birleşme ve gerçekten çıkarsız olarak birbirini sevme, değer verme, kıymet verme ve bu aileyi e, oluşturma ya da ciddi bir birlikteliğe başlamakla alakalı bir araya gelmekten bahseder. Bakın hatta mutlu aile tablosu olduğu ne kadar belli. Bir tarafta eşi, e, yani bir tarafta kadın, bir tarafta erkek. E, burada küçük bir işte çocuk var, evlat var. Bir de burada bir tane minnak bir bebek var arkadaşlar. İki çocuk, iki tane, e, bir tane çift burada, iki kişi şeklinde çıkarlar. Yani Bu demek değil ki tabii ki iki çocuğunuz olacak, evleneceksiniz hemen. Yani e, olabileceği gibi tabii ki muhtemeldir. Ama bu bir sembolizma, bir araya tekrardan gelebileceğiniz ve çok mutlu bir şekilde, dengeli bir şekilde bir araya gelebileceğinizi, bu yuvayı kurabileceğinize yönelik size burada kart, sonuç kartı, olası gelecek kartı çıkardı mı? Evet, çıkardı. İkinci desteği de aldık, kabul ettik sevgili dostlarım. Evet, bir bakımımızın daha sonuna geldik arkadaşlar. Hafta sonu kapalı olduğumuzu tekrar hatırlatıyorum. Hafta içi bizimle bütün videolarımızın altında ve sosyal medya mecralarımızda olduğu gibi yönergelerimiz ve yönlendirmelerimiz, e, yönlendirmelerimiz ve yazılarımız doğrultusunda bizlere ulaşın arkadaşlar. Aksi takdirde bizlere ulaşamazsınız zaten. O yüzden onları paylaşıyoruz sizle. Bir sistemimiz var ve bu sistemimiz e, uzun zamandır bu şekilde profesyonel bir şekilde tıkır tıkır işliyor. O yüzden sistemimizin dışına çıkmıyoruz. Eğer ki bizlere ulaşmak istiyorsanız sadece bizim yönergelerimiz doğrultusunda, bilgilendirmelerimiz doğrultusunda bizlere ulaşabilirsiniz. Hafta sonu kapalıyız, mesaj atmayınız, çalışmıyoruz. Sizleri seviyorum, kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bunu içerek göndereyim bari size. Bye.